Evet altıncı sınıflar, bir videomuzu çektik. Bunu part bir olarak kabul ettik. Şimdi part iki ile devam ediyoruz. Ömer hocamızdan şu kalan dört kelimeyi bir güzel öğrenelim. Ardından da kendimiz bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hadi yapalım.
Sebburatun. Geldik, küçük bir kız çocuğu var. Bu bir öğrenci belli ki. Hâzihi yazıyor. Öğrenci olduğu için talibetünü ekledik.
Talebetun dedi. Ee, oradaki unu çıkardık. Ne oldu? Talebet oldu. Hemen kitabımıza yazıyoruz. Ta le talebet. Evet, yazdım. Talebet. Talibet pardon. Evet, devam edelim.
Burada da kitabımız
Yine devam etmeyelim. Böyle devam edelim.
var. Hâzâ kitabun.
Kitabun, kitap dedik. Onu çıkardığımız için. Kitabımızı hemen yazalım. Neredeymiş kitap? Heh, burada. Kitabun yazıyoruz. Kitabun. Sonra bunları ezberleyeceğiz tabii ki. Kitabun. Saatteyiz.
Hâzihi resimden anlaşıldığı üzere saatun.
Saatun, saat. Onu çıkardığımız için. Hemen onu da yazalım. S E Tun. Tabii ona saat diyoruz biz. Evet, çanta.
Evet, Türkçemize direkt aynen geçmiş. Ve son olarak da hâzihi hakibetun arkadaşlar.
Hakibetun, hakib. Hakibet. Hemen onu da yazalım. Neredeymiş? Hı. H Ki hemen y'mizi ekledik. Hakibet.
Evet, burada ilerleyeceğim. Bu arada size gösteremeyeceğim. Hemen yazıyoruz. Ee, kız öğrenci neydi? Talebe. Talebe. Kız öğrenci yazdık. Hemen notlarımızın arasına Arapçasını da yazıyoruz. Talebe. Siz buradan tahtadan takip edebilirsiniz. Talebe. Hemen yazalım. Sonra bunları ezberleyeceğiz. T L B Talebet. Talebe yazmıştık ya, onu biz talebet diye çevirelim. Evet. Kitap neydi? Kitabundu. Onu çıkarmıştık. Kitabı. Kitap değil, kitabı olmuştu. Hemen Türkçesini de yazalım. Ardından Arapçasını yazalım. Ki T bun saatteyiz. Neydi? Saatündü. Saatündü. Onu çıkarmıştık. Saat olmuştu. Aynı Türkçedeki gibi yani. Hemen Arapçasını da yazıyoruz. Saat yazdık. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ne yap hiçbir şey yapmıyoruz çünkü daha şey vardı, çanta. Çantamız neydi? Hatibetundu. Değil mi? Hayır, pardon. Hakibetundu. Biz onu, onu çıkarmıştık. Hakibet olmuştu. Çantamızı yazdık. Şimdi Arapçasını da yazalım. Haki Uzatma harfimizi yazdık. Hakibet dedik. Evet, şimdi ezberleyelim. Hemen bir kapatalım. Deneyelim ne kadar çalışmış, ne kadar videodan ezberlemişiz. Kız öğrenci, talebet. Kitap, kitab. Saat, saat. Çanta, hakibet. Aa, tekte yaptık. Şimdi hepsini tekrarlayalım. Cet, dede, cedde. Nine, ceddet. Öğretmen, muallim. Telefon, hatif. Kalem, kalem. Okul, medreset. Masa, e, mindede, yazı tahtası, sebura, kız öğrenci. Talebet, kitap. Kitab, saat, saat, çanta, hakibet. Şimdi videoyu biraz duraklatalım. Hepimiz bunların Arapça yazışlarını çalışalım tahtadan. Evet, ezberledim ben. Umarım siz de ezberlemişsinizdir. Şimdi farklı bir konuya geçiyoruz. Şimdiki konumuz zamirler. Türkçe'de zamirler olduğu gibi tabii ki de Arapçada var. Şimdi e, bu zamirleri hangi şeylerin gelebileceğini e, yazalım. Şimdik ya da şu şekilde yapalım. Bu videoyu geri alalım. Bunlar hiçbir şey yazmamış olsun. Biz kendimiz ilerleyelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada ne diyor? Enti. Enti sen demek. Ama kız olarak. Burada hüve. O demek. O kullandığımız eyne, enti'de falan kullandığımız kelimeler. O ama erkek olarak kullanılır. Ene demiş. Ene ben demekti, hatırlayın. Ene fil e, mescit diyorduk. Ben mescitteyim. E, enti pardon ente. Bu da sen demek. Ama erkek olarak. Bunları nasıl ayırt edeceğinizi söyleyeceğim şimdi. Sen kız da aynı şey, erkek de aynı şey ama bir harf hatası var. Onu düzelteceğim. Hiye vermiş bir de. Bu da o demek ama kız olarak kullanılan o demek. Şimdi bu ne demek istiyor arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, sen kız, sen erkek. Birbirlerine çok benziyorlar değil mi? Ama tek bir fark var aralarında. Biri enti, biri ente. Yani altında bunun neydi bunlar? Üstün Cezim, bir de esre. Yani sen kız. Enti diyoruz. Enti'nin T'sine bakıyoruz. Şu T harfi var ya, o T harfi bizim için çok önemli. Hemen bakalım şimdi. Aa, dur şimdi o da mor. Şuradaki T harfini herkes göremiyor. Hı, bence bu güzel. Şuradaki T harfi var ya, üstünü çizeyim. İşte o T harfi her şeyi aşırı değiştiriyor. O T harfinin altında gördüğünüz gibi yukarıdakilerden ne var? Esra var. Esra olduğunda e, aşağıdaki fiillerden de sondaki T'nin, yani sondaki e, T'nin sondaki T'nin altında da e, esra olacak. Yani sen kız olanlarda T olduğu için yine T olacak. Yani mesela burada ne var? Hemen şu fiilleri de yazalım. Bu yoruldu demek. Bu koştu demek. Diğerlerini şu an hatırlayamadım. Ee, işte yani sen kızda sonunda T olduğu için buradakilerin hangisi T var? Burada farklı bir şey var. Burada cezimli var. Burada şeyli var. Ee, cezimli var. Cezim diyorum pardon ya. Yuvarlak olan cezimli. Ötre olacaktı bu. Çok büyük hata yaptım, çok pardon. Ötre olacak bu. Evet, devam ediyorum. T olduğu için bunda T var bakın. T, har- T harfinin altında. Yani altında ne var? Esra olduğu için sen kızın fiili bununla eşleşiyor. Devam edelim. O erkekte de e, hiçbir üstün, ötre ve esre göremiyoruz değil mi? Bunları göremediğimiz için e, yaptığı fiilin sonundaki harfte de hiçbir şey olmayacak. Yani koştu da mesela. Raked, rakede diyor.
Ama farkında mısınız? Bunun sonunda tam olarak üstün sayılmaz bu. Bundan dolayı şu kısım boş gibi göründüğü için, bu da boş olduğu için bu tabii ki geliyor, bununla eşleşiyor. Şimdi gelin bene bakalım. Beni zaten o yapmış ama yine de bakacağım. Gördüğünüz gibi ene diyor, değil mi? Ene. Ene. Eğer kelimemizin yani zamirimizin sonunda med harflerimiz vardı ya, hani med lazım işlemiştik. Onlardaki elif, vav ve y varsa, daha doğrusu hangi harf olursa olsun, ee, üstün, ötre, esre hiçbiri yoksa yaptığı eylemin sonundaki harfin hem T olması gerekiyor hem de ötre olması gerekiyor. Derse başlamadan önce şunu söylemeyi unuttum. Şimdiden söyleyeyim. T olmazsa olmaz. T olmazsa olmaz bizim harfimiz. Yani gelelim konuya. Ee, dediğim gibi zamirin sonundaki harfte elif, vav ve y harfimizden biri varsa ve üzerinde esre, ötre veya üstün yoksa bu kişinin yaptığı eylemin sonunda hem te- zorunlu T'miz olacak hem de ne olacak? T'nin üzerinde ötre olacak. O yüzden benimiz onunla eşleşti. Bir de şimdi sen erkeğe bakalım. Sen erkekle bir saniye. Ha. Sen erkeğin de burada örneği yok. Onu aradım örneği var mı diye. Ama örneği yokmuş. O yüzden şuradan gidelim. Hani sen kızda ve sen erkek aynı şey demek ya. Bir cinsiyet farkı sadece. Ee, bunun altında esre olduğu için esreyle bitmesi gerekiyor, değil mi? Bunun da üstünde bittiği için üstünde olması gerekiyor. Burada olmadığı için bir örnek yazıyorum. Ee, oyna dı kelimesini yazacağım.
Oynadı olacak. Çok pardon altıncı sınıflar. Dersimize devam edelim. Peygamberimizin hayatından tekrar çok pardon. Ee, Peygamberimizin hayatından yüz almışım da o yüzden. Sizi çalıştıramadım. Umarım siz de yüz almışsınızdır. Herkes yorumlarına yazsın açıklananlar. Neyse devam edelim biz dersimize. En son oynadı örneği yazıyordum. Bu ne demek? Hemen yazıyorum. Oynadı kelimesini yazacağım. Şu an uğraşamayacağım bu arada yazmakla. Yani laibete oluyor. Tabi bunun sonunda durak varsa leybet diye okuyoruz biz onu. Ama şu an lebete diye yapalım. Lebete oynadı demek. Bu da aklınıza kalsın diye bir ekstra bilgi olsun. Ee, devam ediyorum. Yani mesela N T, yani sen erkeğin e, üstünde, T'sinin üstünde ne varmış? Üstün varmış. Bundan dolayı oynadı kelimesinde de üstün var. Demek ki bu da bununla eşleşsin. Evet, devam ediyoruz. Rengimizi değiştirelim. Ee, şimdi hiyemiz var. Hiye. O erkekteyken olmadığı için burada da olmadı diyorduk. Öyle kodlamıştık. Ee, o kızda ama o şekilde değil. Onu da şu şekilde kodlayalım. Şu an tam olarak anlatamayacağım. Kodlayalım. Sondaki harfin altında iki nokta var. Görüyor musunuz? İki nokta. Bunları birleştirince yuvarlak oluşur diyelim. Öyle bir şey geldi aklıma şu an. Yuvarlak. Yani bunun adı ne? Yuvarlak değil. Cezim Kur'an-ı Kerim'de. Yani bu sayede bu cezim oluyor. Yani son kez tekrarlıyorum. Şunu da işaretleyelim ve son kez tekrarlayalım. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunlar çok önemli konular. Bununla yapalım. Sen kızda neydi? T olduğu için sonra da T olacaktı. Sen erkekte de T olduğu için yine T olacaktı. Enede hiçbir şey olmadığı için ee, ötre olacaktı. Ötre olacaktı. Ötre olacaktı. Ötre olacaktı. E, o erkekte hiçbir şey olmadığı için hiçbir şey olmayacaktı. O kız da iki nokta yuvarlığa dönüştüğü için cezim olacaktı. Evet, son kez oraya bakmadan tekrarlıyoruz. Hepsini siliyoruz. Ve tekrarlayacağız hepsini.
Bir de bunları silmeseydik. Şunları silelim. Nasıl? Şimdi sen kızda neydi? Sonunda T olduğu için ben de kitabımı kapatayım. Sonunda T olduğu için bakın kapatma sesini de duyun. Kapattım. Ee, sonunda T olduğu için bir sonraki kelimemizde yaptığı eylemin kelimesinin sonundaki T de e, altında olacak. Yani bu olacak. Yani esre olacak altında. O erkekte neydi? Hiçbir şey olmadığı için ikisinde de e, onda da hiçbir şey olmayacaktı. E, sen erkekte T olarak yazıldığı için üstte olduğu için örneğimiz vardı. Oynadı. Ben şuraya oynadı yazayım. Bir daha o Arapçayı yazmayayım. Bu da bu şekilde eşleşiyordu. O kızda da bunun iki nokta yuvarlağa dönüştüğü için bu da yuvarlakla eşleşiyordu. Bu kadar basit bir şey. Şimdilik bir de şunları ezberlesek, ezberledik zaten. Sen kız, o erkek, ben, sen erkek, o kız. Aynı şeyler. O şeyde Kur'an'da yazdığımız için ezberledik. Yine de bir tekrarlayalım. Sen kız neydi? Enti. Sen erkek, ente. Ben ene. Tamam. Madem bana inanmıyorsunuz. Çünkü bana özelden yorumlar geliyor. Oradan bakıyor, şuradan bakıyor diye. Kitabımı da kapattım. Bunları da bir güzel karalıyorum. Yani öyle istiyorsunuz yani siz. O yüzden olmuyor çünkü. İnanılmıyorum ben kimseye. Bu da gri oldu. Neyse gri olsun. Beyaz diye düşündüm de değilmiş. Tamam. Bakın kırıldım. Kitap da kapalı. Evet. Bakalım. Neydi? Ee, sen kız enti. Sen erkek ente. Ee, ben ene demekti. Ee, başka ne vardı? Ha, o erkekle o kız vardı. O erkek e, hüve, o kız hiye di. Ve kurallar neydi? Zaten kurallar silindik olduğu için. Tamam hadi. Sildim. Şöyle de bir kez yazalım. Son kez tekrarlıyoruz bunu. Son kez. Bu neydi? Enti. Sen kız. Ente neydi? Sen erkek. Şunu silelim, bunu yanlışlıkla yaptım. Ee, bu neydi? Hüve. Kız olarak o.
Çok pardon, karıştırdım iyice şu an. Erkek olacaktı o. Erkek. Bu neydi hiye? Erkek. Of dur. Kız. Tamam hadi baştan yapıyorum. Enti. Sen. Kız olarak. Ee, bu neydi? Sen. Erkek olarak. Ente. Ee, hüve neydi? O. Erkek olarak. Hüve. Bir kalınlık var. Hiye. Kız. O. O. Kız. Ene, ene de zaten ben demek. Son kez işaretlerim T T olacaktı. Öyle anlatmıştık. Şunu şöyle yazayım da. T üstünde olacaktı. Hiçbir şey olmadığı için hiçbir şey olmayacaktı. Ee, bu zaten bu olacaktı. Ee, sen erkekte de aynı şekilde onu işaretledik zaten. Yuvarlağa cezime dönüştüğü için bu da cezim olacaktı. Demek ki bu kadar. Çok basit yani. Evet, bu kısım da bitti. Kitabımıza bitti yazalım. Açalım kitabımızı. Bu kısmımız da bitti. Şimdi alt kısmına geçiyoruz. Alt kısım zaten onunla aynı şey. Tıpatıp aynısı yani. Çok pardon. Zaten yukarıdakini ezberlediğimiz için bunu kolaylıkla yapabiliriz. Burada ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi mesela hüve demiş ya. Hüve neydi? Erkek demekti. O erkek olaraktı. Hiye neydi? O kız olaraktı. Ee, bizden parantez içerisinde yazmamızı istemiş. Yani şu şekilde yazacağız. Yazayım bir tane örnek mesela. Kız versiyonu, bu erkek versiyonu. Bu yıkadı demek bu arada. Yıkadı demek. Bu o erkek demek. Bu o kız demek. Zaten bunun sonuna yazdığı için bu kelimeyi bilmemize gerek yok. Ben şu an hatırlamıyorum. O erkek dediği için bizim bu erkek versiyonunu dışarı atıp yani silip yerine bizden kız versiyonunu yazmamızı istemiş. Şimdi gelin yazalım. Hiyemizi yazıyoruz. Şu an hiç güzel yazmakla uğraşamayacağım bu arada, kusura bakmayın. Yazım biraz kötüdür Arapçada. Şu an. Hiye yani kız. Bu da bulaşıkları bu arada. Hatırladım şimdi. O erkek bulaşıkları yıkadı. O kız bulaşıkları yıkadı olacak şimdi. Hiye. E, sonra yaptığı eylem yıkadı yazıyoruz.
Hi, hiye diyorum. Şöyle bir güzel. Hı. Yaptığı eylem yıkadı yazdık. Kız yıkadı oldu. O kız yıkadı oldu. Sonra da zaten bulaşıkları geliyor. He, sonra da e, hiye'de ne kullanıyorduk? P M erkekte ne kullanıyorduk? Hüve. Hiçbir şey yoktu. Orada hiçbir şey olmuyor kullanıyorduk. Burada iki nokta yuvarlığa dönüştüğü için o yaptığı eylemin sonuna bir T ekliyorduk. Ardından bunu cezimli şekilde yazıyorduk. Bu kadar basit bir şey. Aynısı olduğu için ezberleseniz iş bitmiştir. Tamam, burası da bitti. Son yerimiz kaldı. Ee, otuz ikinci sayfa. Şimdilik o otuz ikinci sayfayı da ayarlayalım. otuz iki yok galiba burada. Evet, yirmi bir ile yirmi dört var. otuz ikiyi ayarlayalım hemen arkadaşlar. otuz iki. otuz üç, otuz dört, otuz iki yok mu? Tamam hocamın, Ömer Hoca'nın şeyine girelim direkt biz. Tabi sayfa otuz iki yazalım. Ee, neydi Ömer Hoca? Ömer Hoca'dan ilerlemeyi daha çok seviyorum ben. Evet. Diğer konuyu o zaman part üçte çekelim. Bunu part iki olarak kabul ediyoruz. Part üçte görüşmek üzere.